Son zamanda milyonlarca insan ölüyor bu dünyada. Çoğu insanlar yardım eli uzatmaktan aciz.
Aciz.
on yaşında çocuklar ölüyor gerçekten sebepsiz. Merak etme bir günde ölümü tadacak nefis.
Merak etme.
Haddi hesabı yok dökülen gözyaşlarım. Bu olayları anlatırken döküldü gözyaşlarım. Sabah ezanın sesine korkar benim milletim.
Bu benim milletim.
Söylesene nedir mısırdaki bomba sesleri? Güneşin doğması gerçekten gereksiz. Aklımdan çıkmıyor haykırışın sesleri. Hayat dolu bakan gözlere hiç acımıyor inan ki. Vicdansız devletin şerefsiz askerleri. Pes etme Ademoğlu, dayan bu zulümlere. Biliyorum göz yumulmuyor sebepsiz ölümlere. Her şeyin sonu var, son bulacak bugünlerde. Zulm yapan zalimin hesabı sorulacak mahşerde.